Merhaba. Gelin bugün sizinle kader, külli irade, nasip, kısmet ve cüz'i irade konusunu çok basitleştirerek bir misalle anlamaya çalışalım. Önce acaba kader nedir? Kader, Allah'ın her şeyin, her şeyini, her özelliğiyle beraber bilip kayıt altına almasıdır. Külli irade esasında kaderle eşit anlamdadır. Yani birbirine yakındır. Allah'ın kaderde bilmiş olduğu ve kayıt altına almış olduğu her şeyi bilmesi olayına külli irade diyoruz. Peki nasip ve kısmet nedir? Nasip ve kısmet insanın bu dünya yolculuğunda yürürken yanlış ya da doğru elde ettiği şeylerin bütünüdür. Yani sana düşen paydır senin gayretinde. Cüz'i irade nedir? Cüz'i iradede bir insanın kendi güç ve kuvveti dahilinde isteyerek yapmış olduğu şeylerdir. Şimdi bunlar tarifler. Bu tarifler pek anlaşılmamış olabilir. Ama bu tarifleri bir misale giydirirsek inşallah hep beraber bunu anlamış olacağız. Misalimiz navigasyon sistemi. Hepimizin arabasında, hepimizin telefonlarında olan, yol bulmak için kullandığımız bir sistem. Bu sistem nasıl bir sistemdir? Göklere uydular gönderiyorlar. Bu uydular yolların her birisini tarıyor. Ve bu bir yazılımla kayıt altına alınıyor. Ve bir yerde saklanıyor. İşte biz bu sistemin bütün bu yolları bilmesine ve kayıt altına almasına Allah'ın kaderi diyebiliriz. Navigasyon yolu biliyor, kayıt altına alıyor. Allah da kainatta olacak her şeyi biliyor ezelden ve Allah da onları kayıt altına alıyor levh-i mahfuzda. Şimdi burada bir benzerlik var. Sonra gelelim bu sistemi kullanmaya.
A noktasından B noktasına gideceğiz arabamızla. Ya da dini manada A noktasında doğduk, B noktası ölümümüz, bu yolculukta biz yürüyüp gideceğiz. Sistem bize A noktasından B noktasına giderken üç tane yol tarif ediyor. Bu yollardan bir tanesini de dikkat ederseniz kalın mavi işaretlerle işaretliyor. Yani demek istiyor ki sistem, bu yol güvenli, emniyetli, rahat ve en kısa bir şekilde varacağın noktaya gideceğin yol tarifidir. Gelelim hayatımıza. Hayatımızda da Allah ve Resulü bize en güzel yoldan gidebilmemiz için Kur'an göndermiş, peygamber göndermiş ve bize bir de akıl vermiş. Ve bizim Kur'an'la, peygamberle, aklımızla doğru yolu bulmamız için bu yolu bize aynı sistemde kalın mavi işaretlerle işaretlediği gibi Allah da işaretlemiş. Evlilik konusu olabilir, rızık konusu olabilir veya yaptığımız her şey bu örneğin içerisine girebilir. Şimdi sistemde o mavi yoldan gidersek emniyet ve güven içerisinde gidiyoruz. Yani Allah'ın bize söylediği, peygamberin bize söylediği ve aklımızın da bize tarif ettiği yol bu yol. Gidersek emniyet ve güven içerisinde gidiyoruz. Sıkıntı çekmiyoruz. Ama hayır, ben bu yoldan gitmeyeceğim. Sistemin bana tarif ettiği diğer yollar da var. Bu yolları da bana gösteriyor. Ben bu yolların bir tanesinden gideceğim dersek, o yol hem daha uzun, hem güveni daha az ve hem de tehlikelerle karşılaşabiliriz. Belki o yol orman yolu, bir hayvan karşımıza çıkabilir. Çünkü otoban değil ki, kenarları açık. Ya da o yol köy yolu olabilir. O köy yolundan biz giderken bir köylü traktörle önümüze çıkıp kaza yapabiliriz. Şimdi sistem bize bu yolu tarif ediyor ama bizi zorluyor mu? Zorlamıyor. İstersen öbür yoldan git. Allah da Celle Celaluhu bize doğru yolu gösteriyor ama Allah da bizi zorlamıyor ki. Ayetinde buyuruyor ya, isteyen iman etsin, isteyen inkar etsin.
Şimdi Allah'ın bize göstermiş olduğu bu yoldan insan gitmezse aynı o navigasyon sistemindeki onun istediği yoldan gitmeyip diğer yoldan giden kimseye benzer ki sıkıntılarla karşılaşabilir. Musibetlerle karşılaşabilir. Varacağı yere geç varabilir. Tehlikelerle karşılaşabilir. İşte sistem nasıl ki navigasyonda seni bir yol tarif ediyor ama zorlamıyorsa, Allah da sana yolu tarif etmiş, seni zorlamıyor. İstediğin yoldan git diyor. İşte kişi o sistemdeki doğru yoldan giderse ya da Allah'ın sana tavsiye ettiği doğru yoldan gidersen nasibini, kısmetini tam olarak alıyorsun. Ama doğru yoldan gitmeyip diğer yollardan bir gideyim, macera yaşayayım dersen yine oradan da ne kadar nasibin ve kısmetin varsa onu ne yapıyorsun? Alıyorsun. İşte biz bütün bunları yaparken sistemde ne yapıyoruz? Yolu tercih ederken düğmeye basıyoruz. Pat diye düğmeye basıyoruz. Ve tercih ediyoruz. Nasıl tercih ediyoruz? Kendi cüz'i irademizle o yolu tercih ediyoruz. Ve o yolda bir sıkıntıyla karşılaştığımız zaman, bir kaza yaptığımız zaman nasıl ki sisteme suç bulmuyor isek, bu dünya hayatında yaşarken yanlış bir evlilik yaptığımızda, yanlış bir rızık elde ettiğimizde ya da sıkıntı çektiğimizde niçin bu benim kaderimdeymiş diye düşünüp Allah'ı suçluyoruz ki? Dinde de sen yolu tercih ettin. Kendi iradenle, kendi isteğinle tercih ettin. Ha, sen bunu tercih ettiğin esnada olay şöyle cereyan ediyor. Sen bir yoldan gitmek istiyorsun bu dünyada. Allah'ın tarif ettiği yoldan, Resulünün tarif ettiği yoldan, aklının gösterdiği yoldan gitmiyorsun ve başka bir yolu tercih ediyorsun. Tercih etmiş olduğun bu yoldaki yaşayacağını, yapacağın her şey ya lehine ya da aleyhine oluyor. İşte bizler dünyada yaşarken Allah'ın sisteminde ne var bilmiyoruz. Sana düşen cüz'i iradeni Allah'ın ve Resulünün istediği doğrultuda kullanıp risklerden, tehlikelerden korunarak bu dünya hayatını hayırlısıyla tamamına erdirmektir.
Yoksa yanlış yollara girip, kendi isteğinle yanlış yollara girip, cüz'i iradeni kullanıp sonucunda da bir kötülük gördüğünde nasıl ki navigasyondaki sistemi suçlamıyorsun, o da her şeyi biliyor, bütün yolları biliyor demiyorsun. Allah Celle Celaluhu'yu da suçlamamak lazım. Sen gereğini yap. Sana denileni eksiksiz olarak yap. Ve bunun peşinde de bakacaksın ki inşallah hayırlarla, güzelliklerle, mutluluklarla karşılaşacaksın. Allah Celle Celaluhu bizi cüz'i irademizi, kendi istek ve arzularımızı doğru kullanmayı ve alacağımız nasip ve kısmetimizi de bu şekilde almayı hepimize nasibi müyesser eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bunu bir misalle anlattım. Lütfen yorumlara yazarak bu konuyu detaylandıralım. Anlamadığımız tarafları varsa detaylı bir şekilde sizinle yorumlarda inşallah detayını da paylaşmak isterim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.